Hoş geldiniz, ben Furkan. Bugün sizi biraz üzeceğim. Son birkaç aydır Steam'deki oyunlar zamlanmaya başlamıştı. Bunun da nedeni bizim <laughs> malum ekonomi. Kur da alıp başını gidince artık oyun yapımcıları Türkiye'den istediklerini kazanamamaya başladılar. Oyunları satsa bile ücret olarak istediklerini kazanamamaya başladılar. Çünkü dolar karşısındaki düşüşten en çok onlar etkileniyor. Çünkü işleri teknolojiyle. Ve Bannerlord da bundan nasibini ne zaman alacak diye düşünüyorduk. Instagram'dan yazanlar vardı. Yorumların altına yazanlar vardı. Böyle bir haber var mı vesaire diye. Evet, artık Bannerlord da bu zamdan payını alacak. Taleworlds bu haberi blog sayfasından duyurdu. Türkiye ile birlikte 6 ülkede de yine zam olacak. Direkt bu açıklamayı okuyalım. Ne yazık ki Arjantin, Brezilya, Kazakistan, Polonya ve Türkiye'deki ekonomik durumlar nedeniyle fiyatlara zam yapma konusunda zor bir karar aldık. Değişikliğin 20 Eylül 2022 tarihinde yürürlüğe gireceğini önceden bildirmek istedik. Yani şunu söyleyebilirim ki bu 6 ülke, tabii Türkiye'nin yanında belki Kazakistan vardır biraz izleyen arkadaşlar. Onlara söyleyeceğim şey şu: oyunu alın. Yani oyun çıktığından beri 150 liradaydı. İndirimlerle bazen düştüğü oldu ki indirimlerde %10-15 civarındaydı. Şimdi %10 indirim var. Belki de son fırsat olabilir bu. İndirimlerde de ben yani çok düşeceğini sanmıyorum. Düşse bile yine bu indirimli halinden daha ucuza bulacağınızı sanmıyorum. Çünkü diğer oyunlarda da böyle bir durum var. Sadece benim orada özel bir durum değil. O yüzden alın. Epic Games'ten alırım diyenlere de şöyle bir şey söyleyeyim. Epic Games'ten alan birçok izleyicimiz var. Discord'da sohbet muhabbet ediyoruz. Onlar da genelde Epic'ten alıyor, bir de üstüne Steam'den alıyor memnun kalmadığı için. Tabii şimdi oyunun tam sürüme geçmesiyle atölye de gelecek Steam'e. Orada Epic Games ile Steam arasındaki farkı daha iyi anlayacağız. Çünkü oyun tam sürüme çıkacak, modları rahat rahat kuracağız Steam'deki atölyeden. Memnun kalan da yine az bir kesim var Epic Games'ten ama siz bilirsiniz. Dediğim gibi fiyatlar artacak. 6 günümüz var. 6 gün içinde aldınız aldınız, yoksa Steam fiyatları artık kaça çıkacak onu da bilmiyorum. Evet, oyun sektörüne de artık tam anlamıyla girdi diyebiliriz ekonomik sıkıntıların. Öyle canlar. Haber bu kadar. Normalde Furber'a paylaşım olarak atacaktım Instagram sayfamıza ama video çekeyim ki daha fazla insan görsün. Çünkü 6 gün var. Sonra pişman <laughs> olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Aşağıda yorumlarınızı da bekliyorum tabi. Sizi ben başka bir videoya uğurlayayım. Ve yeni bir oyun çıktı. Onu birkaç arkadaş da yazmış hani haberin olsun diye. Haberim var. Onun da videosu inşallah yarın gelecek. Haberiniz olsun. Hoşçakalın.